Selamun aleyküm kardeşlerim. Bugün sizlere Azerbaycan'daki son gelişmeleri aktaracağım. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan beşinci Muhrip Alayı savunma alanında aralarında tabur komutan yardımcısı Binbaşı Hayk Stepanyan'ın olduğu tabur askerlerinin imha edildiğini ve kalan askeri personelin savaş mevzilerini terk ettiğini belirtti. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Ermenistan ve Azerbaycan'a on sekiz Ekim'de ilan edilen ateşkese uymaları konusunda uyardı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Cebrail rayonunda bulunan on üç köyü daha Ermeni işgalinden kurtarıldığını açıkladı. Aliyev açıklamasının devamında Ermenistan'ın ateşkesi ihlal ettiğini vurgulayarak bu saldırılarda ölü ve yaralıların olduğunu kaydetti. Aliyev, Azerbaycan ordusunun gereken yanıtı vererek birkaç yerleşim birimini işgalden kurtardığını kaydetti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan güçlerinin gece boyunca Goranboy, Terter ve Ağdam'a topçu ve hava atışlarıyla saldırdığını açıkladı. Sabah saatlerinde ise Ağcabedi'nin ateş altına alındığı belirtildi. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan Twitter'dan yayımladığı mesajda, Karabağ hiçbir zaman Azerbaycan'ın parçası olmadı ve Azerbaycan'ın toprak iddialarının uluslararası hukukta hiçbir temeli yoktur. Soykırımı önleyin ve Karabağ'ı tanıyın ifadelerini kullandı. Paşinyan başka bir açıklamasında ise Azerbaycan'ı Dağlık Karabağ'a saldırmaya Ankara ikna etti iftirasını attı ve Türkiye'nin cihatçıları Dağlık Karabağ'da savaştırdığı yalanına bir kez daha sarıldı. Paşinyan açıklamasında Türkiye'nin Libya, Doğu Akdeniz, Suriye ve Irak'ta olduğu gibi Güney Kafkasya'da da yayılmacı amaçları olduğunu öne sürerek ateşkes görüşmeleri sırasında Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycan'ın çatışmaları durdurmasını istemediğini söyledi iddiasında bulundu. Ermenistan tarafından işgal edilen topraklarını geri almak için karşı harekat gerçekleştiren Azerbaycan cephede emin adımlarla ilerliyor. Büyük hezimete uğrayan ve SİHA'ların korkusu yüzünden savaş meydanında artık askerlerini tutamayan Ermenistan ise NATO'ya başvurup Bayraktar SİHA'ların Karabağ'da kullanılmasına onay verilip verilmemesini sordu. Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan, Rus Kommersant gazetesine Azerbaycan'la yaşanan çatışmalara dair mülakat verdi. Sarkisyan, Erivan'ın Savunma Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı düzeyinde NATO yetkililerine silahlarının Dağlık Karabağ'da kullanılmasına onay verip vermediğini sorduğunu belirterek şu ifadeleri kullandı. NATO liderliğinden Türkiye'ye şu anda yaptığı şeyi yapması için yeşil ışık yakıp yakmadığına dair bir açıklama almamız gerekiyor. Konu sadece F on altı ile ilgili değil. Erivan, F on altının Ermenistan'a ait bir Su yirmi beş savaş uçağını düşürdüğünü iddia ediyor. Türkiye'nin Bayraktar adlı insansız hava aracı her gün yoğun bir şekilde sadece cephede değil, sivillere karşı da kullanılıyor. Bu bir NATO ürünü ve unsurları Avusturya'dan Kanada'ya kadar farklı NATO ülkelerinde oluşturuldu açıklamasını yaptı.